Efendim merhaba. Şimdi Türkiye'nin ezelebet Osmanlı Devleti'nden bu yana bugüne kadar işte ilk bölümde paylaşmıştım. Bilindik nedenlerden dolayı ve bugün hala sürdürülen temel etkenlerden dolayı Türkiye'nin içinde bulunduğu, çözmeye çalıştığı, aslında çözülebilir bir problem olan Kürt sorunu, Kürt meselesi ya da kürtçülük, kürtçülük sorunu adı nasıl konulur bilmiyorum. Yıllar yıldır bir türlü bir isim koyamadılar buna. Bu konunun ikinci bölümünü konuşmaya devam edeceğim. Madem ki bizim bu videomuzun temel olgusu, temel zemini akademi, öyle dedik. O halde biz de bir akademik bakışımızı bu probleme soğukkanlı olarak bir akademik duruşumuzu bozmadan problemin içine yolculuk yapmaya devam edelim. Efendim, şimdi kürtçülük ifadesi ya da Kürtçülüğün teorik altyapısı nerede, nasıl oluşturuldu? Bu bölümde bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kürtçülük sorunu dediğimiz ya da ifadesiyle kürtçülük, çıkış yeri, beslenme kaynağı, teorik altyapısı Anadolu mudur yoksa Avrupa mıdır? Avrupalı misyonerler midir? Avrupalı bazı gezginler midir? Ve Avrupa'da bu konuda kürtçülük üzerine yayınlanmış kitapların ülkelere göre dağılımı nedir? Şimdi öncelikle ona bakacağız efendim. Şimdi ifade etmiştim. Birinci bölümünde bu Kürt dili grameri ve sözlüğünün ilk yayınlanması 1787 demiştim. Şimdi 1799 yılında bir Alman gezgin, adı Berg, Anadolu, Gürcistan, Ermenistan, Kürdistan, Irak ve El Cezire adlı bir kitap yayınlıyor. Ve Berg, Kürdistan adını kullanan ve dış dünyaya bunu duyuran ilk kişidir. Demek ki Kürdistan adını dış dünya ve Osmanlı Devleti 1799 yılında duymuş, öğrenmiş oluyor. Kitabın içeriği nedir ne değildir artık bu videonun konusu değil. Yabancı dilleri gelişmiş olan arkadaşlarım bunları temin edebilirler. İşte bilemem kimden alır, Amazon.com'dan mı alırlar, başka yerden mi alırsınız onu bilemedim efendim. Almancası olan arkadaşlarım için söylüyorum. Benim Almancam yok. Yıl 1808'e geldik. Şimdi Kalproth adlı bir araştırmacı Viyana'da Kürtçe üzerine çeşitli araştırmalar adıyla bir kitap yayınladı.
Bu da Almanca gördüğünüz gibi. Bakın demek ki Alman kimlikliler, bu gezginler ki büyük bölümüyle adı üstünde gezgin falan dediğimizde anlamamız gereken husus şudur efendim. İstihbarat kurumlarıyla da bir şekliyle ilgileri var demektir. Yıl 1814, ünlü tarihçi Hammer kitapları biliyorsunuz Türkçe'ye çevrildi bunların. Bu Osmanlı İmparatorluğu tarihini yazan Avusturyalı ünlü bir araştırmacıdır, ünlü bir tarihçidir. Aynı zamanda Hammer Kürtler üzerine de bir kitap yayımlamıştır. Gelelim yıl 1818. Bu sefer bir İtalyan araştırmacıyla karşılaşıyoruz. Giuseppe Campanile. Giuseppe Campanile Yezidileri araştırmış ve Napoli'de Kürdistan bölgesinin hikayesi ve Yezidi mezhebi başlıklı bir kitap yayınlamıştır. Dikkat, Kürdistan bölgesinin hikayesi. Yıl 1818, Kürdistan ifadesini bir daha söylüyorum. Tarih olarak ne zaman duyduk? 1799. Artık bu Kürdistan ifadesi kullanılarak demek ki kitaplar yayınlanıyor. Geldik yıl 1841'e. Yine gençliğinde Osmanlı İmparatorluğu Devleti'nde ciddi hizmetleri olan bir Alman mareşal var. İsmini çok duyarsınız. Helmut von Moltke. Türkiye'deki durum ve olaylar üzerine hani ünlü Moltke'nin Mektupları kitabı var ya, 1835-1839 aralığı 4 yıldır. Bu kitap Türkçe'ye yayınlandı. Hala hazırda yine piyasada satılıyor. Moltke'nin kitabını okumanızı öneririm. Bu kitap ilk Berlin'de yayımlandı. Ondan sonra tabii bizim Türkçe'ye çevrilecek. Bu kitapta ne anlatılıyor diyorsanız tarih aralığına bakın, 1835-1839. Demek ki Tanzimat Fermanı ilanından hemen önceki yıllarda Güneydoğu Anadolu'daki gelişmeler üzerine yayımlanmış bir kitaptır, gözlemlerdir ve Kürtler üzerine oldukça önemli gözlemler ve bilgileri içermektedir. Moltke'nin kitabı. En son İş Bankası'ndan mı yayınlandı yoksa hala Remzi Kitabevi'nden yayınlanmaya devam mı ediyor? Bir şey söyleyemedim ama benim kitaplığımdaki baskı ne diyorsanız daha ilk baskıları Remzi Kitabevi'nden çıkandır. Yıl 1890. Bu sefer bir Polonyalı ile karşılaşacağız. Kowalewski ismindedir. Brüksel'de Kürtler ve Yezidiler adıyla bir kitap yayınlamıştır. Fransızca bir kitaptır ve bu kitabın bir de devamı gelmiştir. Şimdi Çok önemli bir Rus subay var. Nikitin zaten hemen hemen herkesin başvuru kitabıdır. Nikitin'in yazmış olduğu bu kitaba hep bakılır. Bu kitap nedir diyorsanız Anadolu'da Kürdistan diye bir yer adı. Biliyorsun demin söyledim ya 17. yüzyıl sonlarında ortaya çıktı. Dersim, Muş ve Diyarbakır bu livalarını kapsıyordu çizilen efendim bu Kürdistan. Ancak Osmanlı İmparatorluğu idari taksimatında Kürdistan eyaleti adı Tanzimat Fermanı'ndan sonra ortaya çıkmıştır ve 600 yıllık Osmanlı tarihinde topu topu bu ifade 20 yıl yaşayabilmiştir. Şimdi burada bu demek ki bu çok önemli. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun bu kendi çizmiş olduğu haritaya baktığınız zaman idari taksimatında Kürdistan eyaleti adını topu topu 20 yıl görüyoruz. Ondan sonra görmeyeceğiz. Ama Avrupa'da yayınlanan kitaplara, haritalara baktığımızda işte söyledim tarih itibariyle 18. yüzyılın sonu itibariyle biz bunu görmeye başlayacağız. Hatta 17. yüzyılın sonlarında başlayacak da işte hani gramerin falan yazılmasından söz ediyorum. Şimdi efendim 1847 yılından önce Kürdistan adlı bir Osmanlı idari birimi yoktu. 1867'den sonra da olmamıştır. Dikkat! 1845'ten önce yok. Bunu düzeltiyorum, 1847'den önce Kürdistan adlı bir Osmanlı idari bölümlenmesi yok. Sonra Tanzimat Fermanı ilanı sonrası işte oluşan o süreç, yani bir de Batı'nın baskısı, orada yayınlanan kitaplar, haritalar, Osmanlı Devleti'nde bulunan büyükelçilerin baskısıyla burada tanımlanmış olan, bir daha söylüyorum, Dersim, Muş ve Diyarbakır'ı içine alacak şekilde böyle bir eyalet tanımlaması yapıldı. Ama 1867'den sonra bu türlü bir bölümlenmeyi burada da görmeyeceğiz. Demin söyledim, konumuzun başlığı da Avrupa Kürtçülüğün teorik altyapısını oluşturmuştur. Bu ne demektir? Teorik dediğimize göre yani akademik. Anlamı ne bunun? Anlamı şu efendim. Bu konuda kitaplar yayınlanmış olacak, makaleler yayınlanmış olacak, hatta kongreler, konferanslar düzenlenmiş olacak. Çünkü adı üstünde teorik altyapı diyoruz. Hangi yıllar arası? 1827-1877 yılları arası. Şu 50 yıllık periyodu alıyoruz. Bir daha söylüyorum. Hangi yıllar arası? 1827-1877 aralığı. Şimdi bu aralık içerisinde Kürtçülük üzerine 1840 ve 1966 yılları arasında yayınlanan 100 tane kitap söz konusu. Efendim bu benim sizle paylaştığım bu akademik bilgilerle ilgili kitapları sonra sizlerle paylaşacağım. Hangi kitaplardan ben yararlanıyorum, yararlandım, yararlanmaya devam ediyoruz. Dedim ya, okulda ders kitapları olarak okutuyoruz biz bu kitapları. Söz edeceğim efendim. Onlar da siz de arzu ediyorsanız bunları okuyacaksınız. Ama baştan hemen şunu söyleyeyim. En önemli kitap nedir diyorsanız bu Şerefname. Bunu mutlaka okumalısınız. Mutlaka okunmalı bu Şerefname kitabı. Peki, şimdi 1840-1966 yılları arasında ülkelere baktığımızda ne görüyoruz? Şimdi kitap yayınlayan ülke Fransa. Yayın sayısı 23. Yayın yıl aralığı 1840-1966 aralığında. Rusya. Yayın sayısı 18. Yayın yılı 1856-1957. Bakın şimdi 100 yıl. 1840-1966 100 yıldan fazla, 126 yıl. Bak hep ilgilenilmiş. Ermenistan. Yayın sayısı 16. Yayın yılı 1930-1956. Demek ki 20. yüzyılın ikinci yarısında ilgilenmişler. Almanya. Yayın sayısı 15. Yayın yıl aralığı 1809-1926. Çok anlaşılabilir Almanya'nın Osmanlı Devleti ile olan ilgisi ve ilişkisi özellikle Sultan II. Abdülhamit döneminde çok yoğundur. Efendim Arap ülkelerine sıra gelince 12 kitap yayınlanıyor. 1920-1965 aralığı Suriye, Lübnan, Irak, Mısır. Bunlar yayınlamış. Efendim merak edilecek doğal olarak İngiltere'de yayımlanmadı mı? Yayımlandı. Toplam yayın sayısı 808 kitap görülüyor. 1913-1966 aralığı. Yalnız hemen şunu belirteyim, dikkat edin bakın. 1966'ya kadarki süreçten söz ediyorum. Bir de ondan sonra daha yoğun bir yayın var. Çünkü hani altyapı nasıl oluşturuldu diyoruz ya, onun için bu zaman aralığını sizlerle paylaşıyorum. Avusturya ve Çekoslovakya'ya baktığınız zaman 4 kitap yayınlanıyor. 1853-1965 aralığı. İtalya'da 2 kitap var. 1787-1818 aralığı. Türkiye'de 2 kitap yayınlanıyor. 1892 ve 1893. 1892 ve 1893. Hiç kuşkusuz ki bu listeye daha kitaplar eklenebilir. Bu liste daha eksiktir. İşte hani sizin kendiniz de o zaman lütfen bir araştırırsanız bunlara ekleme yapabilirsiniz. Çok meraklı arkadaşlarım 1966'dan günümüze kadar bunu getirirler. Orada onun üzerine de konuşuruz. Hatta işte görüşünüzü yazarsınız videonun altına, oradan bilgi sahibi oluruz. Karşılıklı bir haberleşiriz.
Peki Kürtçülüğü Osmanlı İmparatorluğu döneminde hangi savaş sonrası kamçılanmıştır? Kürtçülük ne zaman daha çok dile getirilmiştir diyorsanız Kırım Savaşı 1853-56. Kırım Savaşı'nda peki bu savaştan sonraki süreçte, daha doğrusu savaşın içinde başladı. Kim kamçılamıştır diyorsanız Çarlık Rusyası. Bu çok anlaşılabilir bir şey. Niçin? Çünkü yalnızca bu savaş biliyorsun Çarlık Rusyası kaybetti. Şimdi ne olacak? Doğu Anadolu'da buradaki bölgedeki yayılmacılık için ki 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra biliyorsun Çarlık Rusyası doğrudan doğruya Doğu Anadolu'yu işgal edecek, yerleşecek ta nereye kadar? 1917'ye kadar. Yani Ekim devrimine kadar. Peki. Şimdi Ruslar bu savaşta ne oldu? 1853-56 dedik. Kars'ı zapt etti. Fakat ellerinde tutamadılar. İşte 1877-78'den o savaşta zaten gelip yerleşecekler. Yani bu savaştan 20 yıl sonraki savaştan söz ediyorum. Nereye kadar gelecek? Unutmayın ki Ruslar Erzurum'a kadar gelecek ve bütün Doğu Anadolu'yu işgal edecekler. O 1877 ünlü 93 Harbi'nde. Ve 1878'deki bu Berlin Antlaşması'yla Kars, Ardahan, Batum tamamen Çarlık Rusyası'na katılacak ki bunlara biz ne diyeceğiz? Elviye-i Selasiye dediğimiz o kitaplarda okuduğunuz işte topraklar. Peki efendim. Şimdi Ruslar Türkiye'den, daha doğrusu şöyle söyleyelim, Çarlık Rusyası. Öyle bölümleyelim ki bir de Sovyetler Birliği dönemi var, bir de bugünkü dönem var biliyorsun. Birbirlerine karıştırmamak için söyleyelim. Çarlık Rusyası döneminde Ruslar Türkiye'den yeni topraklar koparmaya hazırlanırken Kırım Savaşı'ndan sonraki yıllarda Kürtlerle ilgili bilgi belge toplamaya başladılar. Efendim Çarlık Rusyası döneminde o kadar çok belge toplanmıştır ki bugün de araştırmalarda o arşiv herkesin çok işine yaramaktadır. Türkiye, şimdi bu Çarlık Rusyası Türkiye'ye yalnızca dışarıdan saldırmakla hiç kuşkusuz ki yetinmeyecek. Efendim içeriden de saldırılar hazırlayacak, düzenleyecek. Anadolu içindeki Ermenileri kullanacak. Biliyorsunuz bu isyanlarda son derece önemli zaten o sorun. Kürtleri kullanacak. Efendim Anadolu insanını birbirine vurduracak, kırdıracaklar. İşte bütün bu kullanılmalar neye yol açacak ve buna devam edecekler. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim size efendim. Kürdoloji Enstitüsü, yani kısacası Kürdoloji, bu Çarlık Rusyası dönemindeki Rus yayılmacılığı için, buradaki amaç hedef için bir siyasi silah olarak kullanılmıştır Kürdoloji. Diyeceksiniz ki, peki iyi güzel de hep her problemi biz dış etki, dış etki, dış etki diye buna bağlıyoruz. Arkadaşlar şunu unutmayalım ki eğer bir devletin yöneticileri ve yönetimi aymazlık içinde olursa ülkenin kendi içindeki etnik kimliklere karşı, etnik gruplara karşı ve bunların etnik kültürlerine, arkeolojilerine, antropolojilerine karşı, kısacası ana dillerine karşı tavır takınır, yok sayar. Efendim bunların üzerine sünger çekmeye çalışırsa tabii ki problemlerle karşılaşırsınız. Ha diyeceksiniz ki efendim Osmanlı İmparatorluğu döneminde etnik dillere karışılıyor muydu? Kesinlikle karışılmıyordu. Bakın kesinlikle karışılmıyordu. Çünkü o kadar çok etnik kimlik vardı ki ve çok etnik diller vardı. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. Orta oyunu, yani geleneksel işte Osmanlı geleneksel tiyatrosunda orta oyununda bu farklı etnik kimlikler Arnavut'undan Laz'ına, Kürt'ünden Çerkez'ine kadar bu etnik lisanlar kullanılır. Kullanıldığında komiklikler ortaya çıkardı. Yahudilerin efendim aksanları, Rumların aksanları, Ermenilerin aksanları, bütün bunlar kullanılırdı. Şöyle bir şey ifade edeyim bakın. Daha son yıllara kadar bunlar kullanılıyor idi yine bizim oyunlarımızda, tiyatroda, radyo oyunlarında dahil olmak üzere. Bu 1980'den sonraki süreçte kırılmaya, yıkılmaya başlandı. Bir de unutuldu tabii. Bütün bu diller, bunlar ortadan kalkmaya başladı. Şimdi 1869 yılında İngiltere'nin Erzurum konsolosu bulunan Taylor, Erzurum, Diyarbakır, Harput vilayetleri nüfusu hakkında ayrıntılı bilgiler topluyor. 18 Mart 1869 tarihli raporunda şu rakamları vermiş. Bakın. Diyor ki bu önemli. Niye önemli? Şimdi Türk, Kürt, Hristiyan, Musevi, Yezidi, Kızılbaş, Terek İman. Terek İman sanıyorum ki Terekeme herhalde diyecek. Ama Terek İman diye geçiyor burada. Arap, Çeçen, bütün bunların hepsinin nüfuslarını vermiş. Erzurum, Diyarbakır, Harput ve bunların toplamlarını vermiş. Ben size Kürtlerle Türklerin, ama bu Terek İman neyin karşılığı geliyor? Bunu hep araştırırım. Ben bunu Terekeme diye düşünüyorum. Ama niçin Türklere dahil etmemiş Terekeme'yi, onu da anlamak çok zor. Çünkü niye biliyor musun? Terekemeler Oğuz Türkleri çünkü. Ama sayıları Erzurum'da 29 bin. Hepsi bu kadar. Öteki Diyarbakır ve Harput'ta yoklar. Onun için diyorum Terekeme olur. Türk nüfusu toplamı 442 bin. Bu üç ilde.
Kürt nüfusu 848 bin. Ama Hristiyanlar da çoğunlukta 649 bin. Bak dikkatinizi çekerim. Buradaki demek ki Türk nüfusundan daha fazla bu nüfuslar var. Kızılbaşlar 200.500. Kızılbaşlar. Ve şimdi sen Kızılbaşları nereye dahil edeceksin? Tabii ki Türklere dahil edeceksin çünkü Türkmen. Buraya dahil edeceksiniz çünkü. Ama o dönem böyle bir ayrıma gidiyor. Araplar 118 bin. Çeçen sayısı az 15 bin. Yani 1869 yılında bu Taylor'ın verdiği, İngiltere Başkonsolosu Erzurum'un verdiği rapora göre bölgede yaşayan efendim nüfus toplam sayısı 2 milyon 314 bin 700 kişi. Tekrar söylüyorum. Bunun 848 bini Kürt. Şimdi Erzurum vilayetinde 411 bin olarak gösterilen Hristiyanların içinde kimler var diyorsanız Gregorian Ermeniler var 287.700, Katolik Ermeniler var 8.000, Protestan Ermeniler 1300 kişi, 110.000 Nesturi, 4.000 de Rum Ortodoks görünmekte. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın demek ki imparatorluk olduğu için çok doğal bak Erzurum'da bugün Erzurum dediğimiz zaman ne anlıyoruz, neyi biliyoruz? Son derece muhafazakar, tutucu, Müslüman nüfus çoğunluğunun yaşadığı bir il ve seçimlerde de tercih ettikleri parti ağırlıklı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi yani AKP. Şimdi Kürtlerden uluslararası ilişkiler açısında ilk söz eden antlaşma nedir diyorsanız Ayastefanos Antlaşması 3 Mart 1878. İşte Anadolu'daki Sevr süreci bu Ayastefanos Antlaşması ile sevgili arkadaşlar başlar. Bununla başlar. Ayastefanos neresi? Yeşilköy. Yeşilköy. Burası İstanbul. Bununla başlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ayastefanos Antlaşması bizim siyasi tarihimizde şöyle yorumlanır efendim. Yurdumuzun parçalanmasında Rumeli'nin Sevridir. Rumeli'yi parçalıyor çünkü. Anadolu'da da Sevr süreci başlangıcıdır. Siyasal Kürtçülük de bu süreçte başlamıştır. Şimdi siyasal Kürtçülük demişken efendim buradaki iç isyanlar meselesinde şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi hani iki tane iç isyan önemli. Bunlardan bir daha sonra 20. yüzyılda her ne kadar bu Ayastefanos efendim 19. yüzyılın sonu itibariyle ise de bak demin söyledim ya Abdullah Öcalan'dan hani birinci bölümde söz ettim. Diyor ki Abdullah Öcalan bak kim, madem ki burası akademi programımızın adı, o halde akademinin özelliği nedir? Akademinin özelliği bibliografya kullanmaktır. Yani alıntılardır.
Diyor ki Abdullah Öcalan, nerede? İmralı'da tutukluyken. Ben Kürdistan ibaresini sadece coğrafi olarak ele aldım. Kürt devleti kurmanın mümkün olamayacağı ilmen de sabittir, gerekli de değildir. Mevcut Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde demokratik ortamda her şeyin gerçekleşmesi mümkündür. Doğru söylüyor. Yani buna itiraz edebilecek akıl sağlığı yerinde olan, vatansever, etnik kimliği ne olursa olsun bir kişi çıkabilir mi? Şimdi diyor ki Şeyh Said'den çok konuşuyoruz. Bir ayrıntılarını anlatacağım tabii, hem Şeyh Said isyanının hem o dönemde yapılmış olan bu biliyorsun Dersim isyanı var ya, Seyit Rıza. Bak ne diyor Abdullah Öcalan, diyor ki Şeyh Said toprak ağasıydı. Seyit Rıza'yı Fransızlar ayaklandırdı. Kim söylüyor bunları? PKK'nın kurucusu, lideri. Bugün de AKP hükümetinin, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin MİT dahil olmak üzere resmi görüşmeler yaptığı kişi olan Abdullah Öcalan söylüyor bunları. Efendim, benim kullandığım kaynak ne diyorsanız bak, Aydınlık Gazetesi 24 Eylül 2011 Cumartesi sayısı. Nüsha bu. Nüsha bu. Tamam, oradaki sorguda bütün bunların hepsini efendim söylemiş. Sorguda anlatmış bunları. Emekli Albay Hasan Atilla Uğur sorguluyor ve o yayınladı bunları söylüyor. Diyor ki bu Şeyh Said isyanı için şöyle anlatıyor Öcalan. Şimdi artık benim devletime hizmet için neler yapabileceğimi konuşmalıyız. Bazı hususları size tek tek anlatmak istiyorum. Boş yere akıtılan kanların, çekilen çilelerin artık son bulması lazım. Bak ta ne zaman başladı kan akıtılma, işte size anlatmaya uğraşıyorum tarihleriyle, işte nüfus sayılarıyla. Bakın tarih boyunca Kürtlerle hep oynamışlardır. Mesela Şeyh Said hadisesinin altında İngilizler vardır. Hem kışkırtma hem de maddi anlamda her türlü desteği vermiştir. Şeyh Said kendisi zaten büyük bir zengindi, toprak ağası idi. Aslen Palulu idi ama Hınıs'ta oturuyordu. Binlerce davarı vardı, yani davar ne demek? Hayvanı vardı. Ticareti iyiydi. Ne oldu? Gel dediler. Kürdistan'ı kurup seni de kral yapalım. Hırsa kapıldı. Tabii İstanbul'daki Vanlı Seyit Abdülkadir de İngilizlerle beraber bu işin mimarlarındandı. Bir daha söylüyorum. Kim söylüyor bunu? Abdullah Öcalan söylüyor. Peki daha sonra işte hani 36-37'de göreceğimiz büyük isyan var ya, Dersim isyanı dediğimiz isyan. Kim var burada? Burada da Seyit Rıza var.
Önce Kürtçü değilim, şeriat elden gidiyor diye baş kaldırıyorum dedi. Sonra Kürtçü oldu, yani tutarsızdı. Netice bir sürü ölüm ve acı. Daha önce de söylediğim gibi şiddet zaman zaman aşırı olsa da genç cumhuriyet kendini korumuştur. Bakınız, Dersim Seyit Rıza olayı, Seyit Rıza ve aşiretini Maraba köylüyü ayağa kaldıran ve maddi destekte bulunan Fransızlardı. Neden? Çünkü o tarihte Hatay problemi vardı. Bak o anlatıyor, kendisi anlatıyor. Abdullah Öcalan söylüyor. Sonuçta da diyor ki binlerce insan, kendi ifadesini kullanıyorum, yanlış anlamayın. Ki insan için bu kullanılmaz ama kullanmış. Yine binlerce insan telef edildi, binlerce aile perişan oldu. Yani hep kendi insanımız zarar gördü. Neden biliyor musun? İnsan için telef edildi ifadesi kullanılmaz. Bunu daha çok hayvanlar için kullanılır. İnsan için öldü, öldürüldü ifadesi kullanılır. Onu da ben düzeltmiş ve belirtmiş olayım. Sonuçta insanlar devlete karşı isyan etmiş olsa bile sonuçta yine de hani bir insan olmuş olmaları nedeniyle bize düşen saygı göstermektir. Efendim Seyit Rıza'nın isyanı, Şeyh Said isyanı, onları da anlattığım kitaplarım, araştırmalarım var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Sonuç olarak şu an şöyle noktalayayım bugünkü konuşmamızı da. Tabii gördüğünüz gibi bunları bak sürdüreceğiz. İkinci bölümü bitiriyoruz. Önemli olan, bir daha söylüyorum, bu işe biz artık soğukkanlı bakmalıyız. Tabii ki çözüm önerilerini de söyleyeceğim. Söylemez olur muyum? Söyleyeceğim. Türkçülükte Kürtçülük karşılaştırması da yapacağım. Bunların yanlışlıklarını, doğru taraflarını, düşünce yanlışlıklarını söyleyeceğim. Ama şunu söylemeden noktalamayayım programı. Türkiye'de yalnızca Kürt olmak zor değil. Türkiye'de yalnızca Alevi inançlı olmak zor değil. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de Türk olmak da zor. Sünnilerin hepsi rahat mı diyorsanız hayır. Bazıları rahat. Bazıları rahat. Niye bazıları dedim? Siyasi iktidarda bulunanların ait oldukları iklim, inanç iklimi neyse o gruptaki Sünniler rahat. Peki laik Sünniler? O konuda düşüncelerinizi siz yazınız. Efendim bu bölümü de burada noktalıyorum. Hepinize sağlık diliyorum. Başka da dileyeceğim hiçbir şey yok efendim.